Bugün ikinci bölümü yapıyoruz. İkinci seri. Oh my god. Bu benim A hesabımda vardı. İkinci bölümü yapacağız. İkinci seri. Şikalara girelim. Kırmızı şikaya alalım. İkinci bölüm şimdi Kar Vadisi'ni oynayacağız. Arkadaşlar bu arada bunu eskiden kıramıyorduk. Şöyle bam yapıp artık kırabiliyoruz. Ve arkadaşlar bu arada iki Ekim benim doğum günüm. Doğum günü videosu çekeceğiz. Diğer YouTuber arkadaşlarım şöyle çekeceğiz. Hemen gidelim şöyle Kar Vadisi'ne. Kar Vadisi'nde de altından yapmaya çalışacağım, bakalım yapabilecek miyim? Sonra zaten bütün altından yapacağız. Hayvan gibi reklam çıkıyor. Geber reklamlar gebersin. Bana çok dersin. Titaniklerin Mehmet'in. Bu arada kusura bakmayın, reklamları kaldırmak için annem para vermiyor. Allah, süre başladı. Hemen şunu altın ayı yapalım. Altın topladım. Evet, altın ayı yapmak efsane kolay neyse. Evet, bir daha geldik. Şimdi puzzle'lıyı altın yapacağım. Bu arada az önce kurtardığım ayı elmas yapmak için dokuz saniye olmanız gerekiyor. Yani ben neden yapamıyorum diye ağlamayın ve ben ay kesin geliyorum diyor malım. Ne bu var çıkartıyor la? Mavi slime bilenler ve onun küfürleri. Dırı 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 dırı. Kapkut'tan bir daha sesleri yapacağım. Niye ben Kapkut'tan yaptığımı söyledim ki mal mıyım ben? Evet. Allah belanı vermesin.
Yukarıdaki bunu kurtaracağız. Bombardino Ayko'yu. Ayko, Ayko, Ay, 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 Ayko, o, Ayko, o, Ayko. Diğer funk çıkarıyormuşlar. Funk değil. Rap rap. Rap. Ne? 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 Arkadaşlar bu arada direkt zıplamanıza gerek yok. Buradan çok diye alıyorsunuz. Rob bilgili ve <laughs> Rodop. Bu ne hocam? Eski okulumda Mehmet Akif Ersoy'da. Hocam ben niye sınıfım okulumu söyledim? Adam ama öğretmen bize A'yı A diye öğret, B'yi B diye. Bu ne Allah aşkına? Yok bu hocam bu. Yok. Ö'yü Ö diye öğret. O'yu O diye öğret. Tövbe tövbe. U'yu U diye. Ö, Ü'yü U diye. Tövbe. Yani bütün harfleri falan yanlış öğretiyordu. D'yi D diye öğretiyordu. Hocam D ne? D ne? D o. Ben bunu ana sınıfımda. Ha bir de ilk okuma yazmayı öğrenen bendim lan. Hoca da beni kursa yazdırdı. Vallahi gördüm öyle. <laughs> Korktum ama. Orada da kızgın öğretmenler vardı. Tamam bizim öğretmen kızgın değildi. Ama şimdiki öğretmen hep o. Ateş atıyor yani. Atomu parçalayacak kadar kızgın. Vallahi yalan demiyorum. Öyle. İnşallah bu videoyu arkadaşlarım ve öğretmenim falan izlemez. İnşallah. Bir de öğretmenim görüyormuş. Ben kaydı direkt silerim. Silerim videoyu. Ne oluyorsunuz la? Ben nasıl bir şöyle bir yapabiliyorum? Bir tane altın bize yeter. Elmas yapacağım yoksa. Selamünaleyküm. Eskiden altmış altın toplamamız gerekiyordu ya. Ne güzeldi. O zaman benim anca doğum tarihimde. Bu iki bin on yedi doğumlu. Aa! Hoppidi hayırdır la. Hoppala hayırdır. Hayırdır. Beni yenebileceğini mi sandın? Abi tamam özür. Ha.
Abinin içine girdim. Hayırdır? Beni yenebileceğini mi sandın? Hayırdır? Şimdi atom parçalayıcısı gelecek. Ben mal, ne oldu lan? Ne oldu lan? Yapamadım mı? Hayırdır? Hayırdır? İki saat bunu hayırdır diyorum ama kendim biraz daha hayırdır hayır. Hayır ben yiyeceğim artık ben. Oradaki arkadaki mor bal yöneticisi bizi izliyor şu an. Hayvan olayı. Ah. Yandan atma. Yandan atma. Odaklanıyorum. Ne kötü bir müzik ki. Allah beni müzikten de saptırmadı ki. Asıl kötü müzik benim lan. La tamam abi, tamam tamam, müziğin çok iyi, tamam. Tamam yeter artık ya. Hadi be. Meh. Ha geber. Geberme ustası oldum bu. Tamam Şika tamam. Seni yapacağım. Tostum Mika. Babana bana bana nita. Babana bana bana nita. Babana bana polis. Ben de polis. Şimdi yukarıdaki savaşçı alandaki şeyi yapacağım. Reklam çekmesin. Hayvan çıktı lan. Evet, bir daha geldim. Lan yedisi zaten altın ayın, sekizincisi de altın ayın. Odaklandım şu an. Vallahi diyorum beni gebertemezsiniz. Üstteki savaş. Ama üstteki ikinci Dünya Savaşı. Harbi diyorum orada ikinci Dünya Savaşı var lan. Ama Türk milletçisi olarak sizi gebert. Ne dedim lan? Geber. Geber. Türk Türk. Değerini İngilizler alamaz kardeşim, hayırdır? Hayvan gibi hayvan gibi. Zaten hayvan. Hayvan! Oğlum hayvan. Ya nasıl bronz lan, nasıl? Ben şimdi onu altın yaparım.
Konuşmayacağım. elli yedi saniyeden mi bir şey oluyor? Bacağımla çalıyorum şu an. Arkadaşlar ben konuşmayacağım. Şimdi konsantrasyon alacağım. Hapşı. Harbi hapşı. Yeter. Kapşon. Kapşon. Yeter. Kapşon. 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 Yeter. Kapşon. Ulan deneye deneye seksen üç tane altın yapmış. O kadar yapmışız hocam. Bir deneyelim. Kafadan bir şey. Ben rafadandım. Evet arkadaşlar bayağı uzadı bölümümüz. Harbi yine on saniyede bitiriyorum. Aynı dakikada bitiriyorum. Görüşürüz. Bay bay.